Yap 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 yap. Yaptığını çekiyorum. Yaptığını çekiyorum. Çekiyorum. Suriyelilere ait ne kadar Eskişehir bağlarında dükkan varsa şu an pencereleri kırılıp yakılıyor. Suriyelilere ait arabaları deviriyorlar. Dükkanlar yakılıyor. Şu an Suriyelilere ait bir berber dükkanı yanıyor. Suriyelilere ait dükkanlar yakılıyor. Suriyelilere ait ne kadar Eskişehir bağlarında dükkan varsa şu an pencereleri kırılıp yakılıyor.
Var olun gençler, var olun!